Eyvah! Evinize davetsiz bir misafir. Hem de sekiz bacaklı tüylü bir arkadaş mı geldi? Ve o da ne? Sizi bir güzel ısırdı mı? Panik yok. Önce bir sakin olun. Zırlamayı bırakın hemen. Tarantula ısırığı genellikle arı sokmasından hallicedir. Yani öyle filmlerdeki gibi dakikalarca öleceğim mi diye düşünmenize gerek yok. Öncelikle ısırılan bölgeyi sabunlu suyla bir güzel yıkayın. Şöyle bir dezenfekte edin. Sonra üzerine soğuk bir kompres, buz torbası falan koyun ki balon gibi şişmesin. Ağrınız olursa sıradan bir ağrı kesici işinizi görecektir. Panik yapmayın. Ama bakın, burası önemli. Eğer nefes almakta zorlanıyorsanız, başınız dönüyorsa veya alerjik bir reaksiyon belirtisi gösteriyorsanız kendinize güzel bir mezar yeri seçebilirsiniz. Şaka şaka, o en yakın acil servise yardırın. Sonuçta sağlık şakaya gelmez. Benden söylemesi. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.